Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir büyücünün nişancıyla karşılıklı nasıl oynayacağını sizlere anlatacağım.
Would you like to have a drink with me?
Ben Eudora oynuyorum. Karşımda Layla var. Şimdi ilk önce Eudora'nın
Let's see who has the last laugh.
skill'lerini nasıl kullandığını size göstermek istiyorum. Şu an canımız yarıdan biraz daha az görüyorsunuz.
We still have a score to settle.
İlk önce ikinci skill atıyoruz. Birinci skill ve ulti. Zaten bunu Layla bu hamleyi yedikten sonra bir geri geri kaçıyor. Yenileme ben infaz kullanıyorum bir de. İnfaz çok işime yarıyor son darbelerimde.
Let's see who has the last laugh.
Bazen ulti bir çok az bir canını bırakıyor. İnfazla o kill'i alabiliyorum.
Would you like to have a drink with me?
Çıkmamız gereken itemler şöyle. İlk önce büyülü ayakkabılar. Sonra kader saati. Konsantre enerji. Bunu neden çıkıyorum diye soracak olursanız %10 büyü can çalma var.
We still have a score to settle.
Skill'lerinizi kullandığınızda can çalıyorsunuz. Sonra adalet kılıcı, fani zaman ve kutsal kristal.
Would you like to have a drink with me?
Ortalama adalet kılıcına kadar geldiğinizde artık ultinizde yarıdan fazla can götürmeye başlıyorsunuz.
Let's see who has the last laugh.
Şimdi zaten bu arada Layla'yı hafife almayalım arkadaşlar.
We still have a score to settle.
Bir de
You have slain an enemy!
artık
Wiped out.
alan hasarı skillimiz geliştiği için 4'te 1, 5'te 1 canını götürüyor.
Would you like to have a drink with me?
Eudora ile oynamak istiyorsanız genellikle çok hızlı bir şekilde kasmanız gerekiyor.
Let's see who has the last laugh.
Eğer kasamazsanız hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız. Yani sizden önce level'larını yükseltmemesi gerekiyor kimsenin.
We still have a score to settle.
Çoğunlukla en yüksek level sahip olmanız gerekiyor oyunda.
Would you like to have a drink with me? Killing spree!
Bu şekilde.
Wiped out.
Tekrar hatırlatayım. Skill'leri 2, yani şöyle söyleyeyim.
We still have a score to settle.
Kontrol, alan hasarı, ani hasar. En sonda kalırsa benim gibi oynuyorsanız eğer infazla işini bitirebilirsiniz. Birazdan konsantre enerji de bitsin.
Would you like to have a drink with me?
Bunların hepsini uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Layla geliyor tekrardan. Canım gördüğünüz gibi az. Bayağı da iyi vuruyor. Bir şeyler çıkıyor mu? Bayağı orman
We still have a score to settle.
2 1 ulti. Ve görüyorsunuz arkadaşlar çok az bir canı kaldı. Şimdi geriye hamle yapıyor bu sefer.
Let's see who has the last laugh.
O geriye hamle yapıp bir tur daha gelmeye kalkarsa sizin alan hasarınız dolmuş oluyor. O şekilde işini bitirebiliyorsunuz karşıdakilerin.
We still have a score to settle.
Tabi bunları sakın tanklarda yapmayın. Tanklarda bu şekilde olmuyor maalesef.
Would you like to have a drink with me?
Düşündüğünüz gibi olmuyor. Tanklar çünkü genellikle savunması yüksek oyuncular olduğu için.
We still have a score to settle.
Dediğim gibi 2, 1, ulti. Ben tabi bu videoyu biraz hızlandırılmış bir şekilde canınız sıkılmasın diye size o şekilde anlatacağım.
Let's see who has the last laugh.
Birkaç yenileme basayım. Hiç geri dönmeyi düşünmüyorum.
Would you like to have a drink with me?
Çünkü can çalmam olduğu için her türlü skill'lerimi kullandığımda şunun gibi canımı doldurabiliyorum. Veya alanda gezen, savaş alanında gezen şu ufak yaratıkları keserseniz her şey güzel olabilir.
Let's see who has the last laugh. We still have a score to settle.
Şu an almaya çalışıyorum onu ve aldım.
Mega kill!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2, 1, 2, bas.
Wiped out.
Tabii şu an konsantre enerji çıkıyorum. Bu adalet kılıcını vesaire çıktığımızda bu daha iyi olacak.
Let's see who has the last laugh.
Çünkü adalet kılıcı hem artı 65 büyü gücü veriyor hem de eşsiz olarak %40 büyü nüfusu veriyor.
Your team destroyed a turret!
Eudora benim en sevdiğim karakter. Çok hoşuma gidiyor.
Would you like to have a drink with me?
Mesela aramızda iki seviye var. Bir şey ama ben attıktan sonra onu çok rahat buradan kaçırabiliyorum.
Unstoppable!
Kovalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alma ihtimaliniz çok yüksek ama eğer canınız çok azsa geri dönerseniz ve ulti denemeye kalkarsa işte o da biraz şansınıza kalmış oluyor.
Wiped out. We still have a score to settle.
Yanlışlıkla geldi. O yüzden 2-1 3 oynamayı, bu sıralamayı unutmamanız lazım.
Would you like to have a drink with me?
Ama kesinlikle ve kesinlikle esrarengiz kutu dediğim, yani konsantre enerjinin bir parçası olan şu %10 büyü can çalma kısmını çıkmanız gerekiyor.
We still have a score to settle.
Kesinlikle. Genellikle önerilen yaparsanız daha iyi olur. Mesela bakın şimdi. Ve bu sefer biraz can az olduğu için 2-1 3 oldu.
Monster kill! Wiped out.
Çünkü konsantre enerjinin en üstüne çıktık. 70 büyük gücü verdi ve bunun da eşsizi artı %25 büyü can çalması da var.
We still have a score to settle.
Onu da oradan çıkmıştık. Etkisi de %35. Mesela bakın şu an bir skill atıyorum ve canım doluyor. Görüyor musunuz? O şekilde
Would you like to have a drink with me?
bu oyunu bu şekilde oynamanız gerekiyor Eudora'yla. Diğer karakterlere de göstereceğim.
Let's see who. Godlike! Wiped out.
Bakın mesela şunu göstereyim. Az önce alan hasarı attım. Ve en azından çeyrek canını götürmüş oldum.
Would you like to have a drink with me?
Canı az olduğu için de öldü kendisi. Şimdi karşıdaki işte sen işte öyle oynuyorsun falan diye düşünüyorsunuz ama kendisi kendi bir şeyler çıkmaya çalışıyor.
We still have a score to settle.
Ben sadece oyunun stilini göstermeye çalışıyorum. Genellikle böyle Eudora'nın büyü hızlarına çıktığınız, pardon özür dilerim, büyü güçlerine çıktığınızda
Would you like to have a drink with me? Legendary! Wiped out.
tank zorlanmasınız ama grup halinde oynuyorsunuz. Genellikle eğer Eudora ile takım arkası destek oynarsanız daha güzel olabilir.
Let's see who has the last laugh.
Benim artık daha açıklarım.
O yüzden dediğim gibi
We still have a score to settle.
Eudora'yla takım arkası destek oynarsanız tanklarla da çok baş edebilirsiniz. En son öldürücü vuruşu ani hasarla vurabilirsiniz. Atıyorum takımınız bir karakterin canını yarıya kadar getirdi.
Would you like to have a drink with me?
Bakın.
Legendary!
Şu an benim ultim 12.
Wiped out.
seviyeyim. Ve adalet kılıcını çıkmaya başladım.
We still have a score to settle.
Ultim yarıdan fazla can alıyor Layla'da. Tankta tabii çeyrek can gibi şey olacak. Şimdi adalet kılıcını da çıkıyorum.
<laughs> Let's see who has the last laugh. Would you like to have a drink with me?
Alacağım. Çünkü benim büyü hero'larında savunma biraz daha az. Bilerek vurmuyorum. Adalet kılıcını çıktıktan sonra vuracağım.
We still have a score to settle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarı canımı alıyor. Bunu da vuruyorum. Yani ben şu an 2 skill'de en azından 3K attım.
Legendary! Wiped out.
Yani ani hasar ve alan hasarı vurdum. 3K canını götürdüm.
<laughs> Let's see who has the last laugh. Would you like to have a drink with me?
Son olarak da skill'leri gösteriyorum. Sonra videoyu son vereceğim. 2 attım, 1 attım. Ulti atıyorum.
Legendary! Wiped out.
Değişiyor. Arkadaşlar Eudora'yla bu şekilde daha karşılarına tank vesaire savaşçı, suikastçı alacağım. Hepsinin videosunu tek tek çekeceğim sizlere. Aklınıza takılan soru oldu mu videonun altına yorum atarak sorabilirsiniz.
Let's see who has the last laugh.
Beraber oynamak isterseniz nickimi zaten şu an görüyorsunuz. Arkadaş olarak ekleyin, beraber de oynarız. Oyun içi konuşuruz.
Would you like to have a drink with me?
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.